Sanal derslerime hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere Flash Professional C S altının kısa bir arayüz tanıtımını ve ardından animasyon oluşturmak için klasik ara oluşturu anlatacağım. Başlangıç olarak programımı açıyorum. Ee, şöyle bir, e, ekran geliyor karşımıza. Ee, sol tarafta şablonlar var. Hazır şablo-, şablonlar, animasyon, reklam, örnek dosyalar. Sağ tarafta ise Adobe'nin, e, ders bilgileri var burada. Ee, s-, orta tarafta da, e, şey var. E, bizim projemizin sürümleri, mesela Android, iOS için, Android için ve bilgisayar için, normal bilgisayar için. Sol alt tarafta da bunlar başlangıç yeni özellikler, Adobe'nin haberleri var Flash Professional ile ilgili. Biz Action Script üç nokta sıfıra tıklıyoruz. Action Script üç nokta sıfır hem normal animasyon oluşturmak için hem de kod ile animasyon oluşturmak için, oyun yapımı için kullanılıyor. E, burada tuval geliyor karşımıza, beyaz tuval. E, buradan büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda şuradan da büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Artı ve eksiye tıklayarak. E, görünüm olarak üst tarafta seçenekler var. Şu seçenekler, e, metine kadar Fireworks'la aynı. Komutlar kontrol et, hata ayıkla sadece farklı olarak var burada. Kontrol etten filmimizi test edebiliyoruz. Hata ayıkladan bir hata varsa bize gösterir. Komutlarda da komutlar var. Komut çalıştır, başka komutlar al. İşte X M L olarak kopyala falan var. Ee, şimdi, e, sağ tarafta araçlar var. Farklı araç olarak üç B dönüştürme aracı var. Ardından kemik aracı var. Burada insan yapımında, işte hayvan yapımında, e, eklemi olan tüm animasyonlarda kullanılır. E, bu kadar. Şimdi bir kare oluşturalım, dikdörtgen oluşturalım. Dikdörtgen çizerken etrafında şöyle çizgi var. Ee, şimdi bu çizginin rengini buradan ayarlayabiliriz. Biz komple böyle seçeriz seçme aracından. Şu kalemden çerçevenin rengini örneğin kırmızı, iç rengini de buradan sarı yapabiliriz. Ee, şimdi bunun properties yani özellikler var burada. Özelliklerden genişliğini ve yüksekliğini ayarlayabiliyoruz bunun. X ve Y kısmında da koordinatını yani tuval üstünde nerede duracağını ayarlayabiliyoruz. Kontur kısmında çerçeve kalınlığını ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda buradan da çerçeve rengi ve iç rengini ayarlayabiliyoruz. Stil kısmında çizginin nasıl olacağını ayarlıyoruz. Örneğin kesikli, düzensiz olunca böyle oluyor. Biz şimdilik düz seçelim. Bunlara pek değinmeyeceğim. Ee, şimdi ben kısaca bir animasyon nasıl yapılır size onu göstereceğim. Şimdi şu üçüncü araca tıklayarak bunu seçiyorum ve Shift tuşuna basarak orantılı bir şekilde bu şekli küçültüyorum. Şu çizelge bizim animasyonumuzu oluşturacağımız yer. Burada yeni katmanlar ekleyebiliyoruz.
Yani örneğin her kafa için, kol için ayrı ayrı katmanlar ekliyoruz burada. Şimdi burada bizim dolu bir anahtar karemiz var. Neden dolu? Çünkü biz şu anda şu anahtar karenin üstüne bir dikdörtgen çizdik. Ee, şimdi ben bu kareyi buradan buraya getirmek istiyorum. Onun için örneğin otuza gelip sağ tıklıyorum. Ardından anahtar kare ekliyorum. Anahtar kare ekliyorum. Ardından bire tıkladığımda şu anda dikdörtgen burada. otuza tıkladığımda dikdörtgeni buraya getiriyorum. Ama ben bu animasyonun direkt buradan direkt buraya gelmesini istemiyorum. Arada biraz böyle yol çizmiş gibi olsun. Yani arada gidip gelsin böyle. Gittiğini görelim. Onun için şurada herhangi bir yere tıklayıp sağ tıklıyorum. Ardından klasik ara oluşturuyorum. Klasik ara oluşturduğumda arayı görebiliriz. Yani buradan buraya nasıl geldiğini görebiliriz. Şimdi şu kırmızıyı sağ, sol, sağ yaptığımda görüyoruz ki böyle bir yol alıyor. Ee, bu filmi test, etme, test etme, etmek için kontrol filmi test et Flash Professional'da yapabiliriz. Ya da C T R L Enter'a tıklayabiliriz. Gördüğünüz gibi şöyle bir animasyon oldu. Şimdi biz bunun, ben bu şeklin şuradan gizleyebiliyoruz şekli. Ee, şimdi ben bu şeklin buradan buraya gelince şöyle dönmesini istiyorum. Şöyle dönmesini istiyorum. Onun için şu anda birincide düz oluyor. Düz bırakıyorum ben bunu. otuza geldiğimde şurada şu sağ üstüne geliyorum ve tutarak biraz çeviriyorum. Ardından animasyonumu başlatıyorum. Gördüğünüz gibi gelene kadar dönüyor. Bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki derslerde şekil arası oluştur ve ara hareket oluşturu işleyeceğiz. Videoyu beğendiyseniz yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.